Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire bölümüyle beraberiz. Yeni güncelleme ile beraber. Güzel bir olur inşallah. Güzel bir oyun olur inşallah. Hadi bakalım. Let's go. Gidelim dostum. Sol tarafa atlayayım abi, aynen. Solo girdim bu arada. Bu ne abi? Ver abi. Ver ver ver. Lan buranın çatısına çıkamıyoruz mu ya? Lan çıkabiliyormuşuz. Ne abi, sıkar mı? Scar'ı alsam mı ki? Alayım ya. Scar oynayayım. Aynen. Yürü abi. Zeppelin yaklaşıyor. Yaklaşsın bakalım. Bu ne abi? Çatışma. Yürü yürü yürü. Hemen bir kill alalım. Hemen hemen hemen. Nerede abi adam? Lan sonradan gördüm. Geç lan Scar'a. Sen kime sıkıyorsun dayı ya? Hayırdır ya? Scar'a geçmedi ya. Ne var, bir şey yokmuş oğlum sende de. Yürü abi. Şuraya bakalım. Adam gördüm. Uzak ya. Skopum yok ki. Yürü yürü, geliyor bu tarafa doğru. Gel lan, gel bakalım. Lan gel bak. Sen hayırdır dostum ya. Ver abim benim. Oo, V S S. Benim silahı buldum abi. Tamamdır. Bir uzatılmış lazım bana. Biraz da mermi. Gerçi yeleğim de yokmuş. Derken bir level yelek buldum. Olsun abi. Hiç yoktan iyidir. Ver abi. Scar'ı birazcık daha yükselttik. Yürü. Tam güneş batarken. Efsane bir map. Çok hoşuma gidiyor ya bu map.
O ne abi? Ağır mermisi olsun. Abi Scar şey mi lan? V S S mermisi her zaman iyidir. Abi uzatılmış lazım bana. Bir de iki level yelek bulabilirsem on numarayız. Ver abi. A K değil Scar oynayacağım ya bu oyun. Scar ve V S S. V S S. Abi ne var fazlalık olarak? Bir şeyimiz de yokmuş oğlum fazlalık olarak. Lan. Lan beni görme. Öl lan artık. Nereye gidiyorsun dostum? Adam beni görmedi ya. Uzatılmış var bu. Çok güzel abi. Abi şu shotgun ve mermisini at ya. Gereksiz yani benim için. Lan sıkıyorlar lan. Abi kim sıktı? Bu taraftan sıktılar. Kim sıktı lan bana? Göremedim ki görsem. Kim sıktı lan? Şöyle bakıyorum ama göremedim herifi ya. Neyse koş ya, boş ver. Scar'ımız... Aha, dur dur dur. Lan lan. Her yerdeler, her yerdeler. Sen bir git dostum. Şurada da var ya bir tane. Yürü yürü yürü. Bir tane şurada dayı var. Onu da alalım hemen. Burada bir yerde lan. Neredesin lan? Aşağı tarafta. Ha gördüm. Headshot'ı koyarım öyle işte. Abi silah sesi daha. Abi her yer adam, bu ne lan? Yürü abi. Benim için iyi, güzel. Yürü yürü. Ne kadar çok adam o kadar çok kill abi. Dur lan, vurmayın birbirinizi. Geldim hemen. Neredesin abi? Sen de git dostum. Adamları da hiç lootlamıyoruz ama. Oo, üç level kask var. Çok güzel abi. Yeleğimizi de bulduk. Scope'umuz. Eight çok güzel abi. Çok güzel. Şuradan bir eight bas abi.
Şöyle yukarı tarafa doğru çıkalım da. Haritanın tam ortasındayız zaten abi. Aa, silah sesi. Yürü abi aşağı tarafta. Aa, gördüm herifi. Aa, öldü ya. Onu kim vurdu? Lan. Dostum sen hayırdır ya. Bu vurmadı galiba ya. Lan çekil ya. Başka birisi vurdu sanırım onu. Abi silah mermisi alamıyorum galiba. Şu dayıyı kim vurdu ya? Bu mu vurdu? Neyse. Göremedim kim vurduğunu ama. Abi yukarıda silah sesi yine. Yürü abi. Ha, gördüm. Abi oha, ne oldu lan sol tarafımıza? Eşyatı koyarım abi, adam ol. Yeleğimi aldım abi. Çok güzel. Aa, burada adam mı öldü? Adam mı lan o? Adam ama çok uzak ya. Oo, çok güzel bir vuruş geldi. Bir tane daha var. Abi yürü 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 yürü. Beklemeden yürü. İki tane yedi o benden. Nereye gitti lan bu? Ben burada bir cam basayım da. Burada bir tane adam vardı abi. Aa, aşağıda millet birbirini yiyor. Yürü yürü. Gördüm. Birini aldım. Lan lan. Gördüm herifi. Bu da gitti. Aa, adam gördüm. Bu ne abi, her taraf adam oldu lan. Of. Çok güzel bir vuruş geldi uzak mesafeden.
Tavasına değdi lan. Hadi lan. Öl artık. Çok güzel. Abi on dört kill oldu ve hala da oyunda on dokuz kişi var. Çok güzel abi. Yürü abi. Yalnız mermimiz azaldı V S S'te. Adam gördüm. Yürü abi. Koş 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 koş. Koş hemen onu da alalım. yirmi kill yapabilir miyim bilmiyorum ama hadi bakalım. yirmi kill zaten bu oyundaki rekorum. Şu an için yirmi kill geçer miyim bilmiyorum. Çünkü gitgide oyun düşüyor. Abi o üç level yeleği de ver abi, çok güzel. V S S mermimizi de aldık. Burada bir tane araç var. Abi on yedi kişi kaldı. Neredesiniz lan? Ne iş? Abi araca bineceğim ama ner-, nereye gideceğimi bilmiyorum yani. Alandayım zaten. Ha. Ha, silah sesi. Dur abi dur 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 dur. Atla hopla. Altında hemen. Yürü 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 koş lan. Gördüm. O benim, o benim, o benim. Hayır. Yürü lan. Dur lan, vurma kimseyi. Sen benimsin dostum. Abi adamın canı çok az ya. Nerede? Abi nereye gitti bu? Abi nereye gittin ya hemen? Koş lan koş. Göremedim ki nereye gitti. Ha. Biri burada. Buraya gitti. Can basayım bir. Abi on, on kişi kaldı, on yedi kilim var. Hadi abi yirmi kili geçebiliriz. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Abi, aha ses. Yürü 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 yürü. Koş abi.
Abi gördüm herifi. Bu gitti. O K S attım, çok güzel. Gel lan buraya. O, o da gitti. Çok güzel abi. yirmi kill yaptım. Abi bir kişi daha var. Sen de gittin dostum. yirmi bir kill oldu. Kill rekorumu kırdım. Abi yukarıda bir tane adam var. Yürü yürü yürü. Lan lan. O gitti. Abi burada kim? Abi yirmi iki kill oldu. üç kişi var. Abi bir kişi gördüm. Adam mı o? Burada bir de adam mı vardı? Let's go. İşte bu kadar. yirmi üç kill. Yeni güncellemede efsane bir zaferdi. Kill rekorumu kırdım. Çok güzel bir video oldu. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.